Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik, Matematiğin İlacı T Y T Soru Bankası ile karşınızdayım. Kesir problemleri test bir sayfa yüz altmış bir, yüz altmış ve yüz altmış biri beraber çözmeye çalışacağız. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. kırk sayısının bir bölü beşi altmış sayısının bir bölü on ikisinden kaç fazladır? Önce ne yapalım? kırkın bir bölü beşini bulalım. kırk ile beşi çarp bir bölü beşi çarptım. Değer nedir? sekizdir. İkinci olarak altmışın bir bölü on ikisini bulalım. altmışın bir bölü on ikisi de nedir? Değer olarak beştir. sekiz beşten kaç fazladır diyor. sekiz eksi beşten üç fazladır diyorum. Cevabımız A şıkkındadır diyebiliriz. İkinci sorumuza geldim. yetmiş beş sayısının bir bölü üçünün yetmiş beşini önce bir bölü üçünü buldum. Ne geldi? yirmi beş. Buna göre ünün bir bölü beşi yani yirmi beşin neyini soruyor bize? bir bölü beşini soruyor. O da değer olarak nedir? beştir. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır ikinci sorumuzda. Üçüncü sorumuza geldim. kırk sekiz sayısının bir bölü dördü ile bir bölü on altısının toplamı. kırk sekizin önce ne yapalım? bir bölü dördünü bulalım. Nedir? on ikidir. kırk sekizin tekrardan bir bölü on altısını bulalım. bir bölü on altısı da nedir? üçtür. Bunların neyini soruyor bize? Toplamını soruyor. on iki artı üçten değer kime eşittir? on beşe eşittir dersiniz. Üçüncü sorumuz nerededir? Cevap olarak C şıkkındadır diyebiliriz. Dördüncü sorumuza geldim. Bir pastanın önce yarısı sonra da kalanın yarısı yeniyor. Bak size hemen güzel bir frambuazlı bir pasta çizeyim. Önce yarısını yedik. Yarısı gitti. Yani bir bölü ikisi gitti. Şurada da bir bölü ikisi kaldı. Sonra kalanın yarısı yeniyor. Kalanın yarısını şuradan yiyelim. Şurayı da götürdüm. Direkt şöyle ifadeyi dörde bölerseniz üç parçasını yiyip bir parçası kalmış gibi düşünebilirsiniz. Geriye kalan pasta tüm pastanın kaçta kaçıdır? Bakın şu kalan parça şurasını ifade ediyor. Şurayı soruyor. dört parçadan kaç parçadır? Bir parça. Peki hocam biz bunu işlemsel olarak yapabilir miyiz? Tabii ki yaparız. Önce yarısını yediğimiz için bir bölü ikisini yiyoruz. Sonra bunun yarısını yediğimiz için değer nedir? bir bölü dörttür dersiniz. Dördüncü cevabımız Adana şıkkındadır diyebiliriz. Beşinci sorumuza geldim. Bir araç altı yüz kilometrelik bir yolun önce bir bölü altısını, altı yüzünü ne yaptım? bir bölü altısını buldum. yüz kilometre. Sonra geriye kalan yolun diyor. altı yüzden yüzü çıkarttım. Çünkü geriye kalan ifade edilmiş. beş yüz kilometrelik bir yolum kaldı. Devam ediyorum beş yüzle. Bunun bir bölü beşini, beş yüzün direkt bir bölü beşini buldum. Yine yüz kilometre daha gitti. Sonra geriye kalan diyor. beş yüzden yüzü çıkarttım. Değer olarak dört yüz kilometrelik bir yol kaldı.
Geriye kalan yolun da yarısını gitmiş. dört yüzü de ne yaptım? Direkt ikiye böldüm. iki yüz kilometrelik bir yol gitti. Ne kaldı? iki yüz kalan. Yani gideceğin yol iki yüz kilometre. Aracın gittiği yolu soruyor. Toplam yol altı yüzdü. altı yüzden iki yüzü çıkarırsam dört yüz kilometrelik neyimiz kalmıştır? Bir direkt gittiğimiz yol vardır. Kalan yol da iki yüz kilometredir dersiniz. beşinci sorumuzu E şıkkında niteleyebiliriz. Ağrı Dağı altıncı sorumuza geldim. beş bin yüz otuz yedi kilometre ile Türkiye'nin en yüksek dağıdır. Evet, güzel bir coğrafi bilgi. Şekildeki Ağrı Dağı görselinde dağa çıkan dağcılardan Vehbi Cahit'in iki katı kadar yüksekliğe çıkmıştır. O zaman Cahit x kadar çıksın. Vehbi de iki x kadar bir yüksekliğe çıksın. Vehbi ve Cahit'in dağın zirvesine olan uzaklıklarının oranı beş bölü sekizdir. Dağın zirvesi beş bin yüz otuz yedi olarak verilmiş ama biz onu başka bir şey olarak alalım. A olarak alalım. Şuraya kadar A diyelim. Vehbi'nin dağ olan uzaklığı A eksi nedir? iki x. Cahit'in dağ olan, zirveye olan diyelim daha doğrusu, uzaklığı A eksi x'tir. Neden böyle bir şey yazdık? Çünkü fazla giden dağın zirvesine daha yakındır. Az giden dağın zirvesine daha uzaktır. Dolayısıyla fazla gidenin mesafesi az kalmıştır. Az gidenin mesafesi fazladır. Oransal olarak ne yaptım? beş bölü sekize eşitledim. İçler dışlar çarpımı yaptım. sekiz tane A eksi on altı x. beş ile A'yı çarptım. beş A eksi ne geldi? beş x. beş A'yı sola, on altı x'i sağa aldım. üç tane A değer olarak ne eşit oldu? on bir tane x'e. Şimdi ifade olarak yüz on beş nereden geldi? Şuradan şöyle on bir tane ne eşit oldu? X'e eşit oldu. Şimdi buradan sonra artık ne diyeceğim? Şunu diyeceğim. A'yı biliyorum ben, dağın zirvesini. Dağın zirvesi beş bin yüz otuz yedi idi. üç çarpı beş bin yüz otuz yedi kilometre eşit metre eşittir. on bir tane ne eşit oldu? X'e mi? Şimdi beş bin yüz otuz yediyi direkt ne yapacağız? on bire böleceğiz. Şunu böldüm. dört yüz altmış yedi geliyor. Şunları sadeleştirdim kendi aralarında. bire dört yüz altmış yedi dedim. üçü yazdım ve mesafe kime eşit oldu? X'e. Buradan dört yüz altmış yedi ile üç çarptım. bin iki yüz, bin dört yüz bir metre olarak X'i ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Soruda neyi soruyor? Cahit'in bulunduğu noktanın yeri olan. Ha, zaten X'i soruyormuş direkt bizden. bin dört yüz bir metredir diyorum. Cevabım nerededir? E şıkkındadır. altıncı sorumuzda.
Yedinci sorumuzda geldim. otuz altı öğrencinin bulunduğu bir sınıfın dört bölü dokuzu erkek öğrencidir. otuz altının önce ne yapalım? Bir dört bölü dokuzunu bulalım. otuz altıyı dokuza böldüm dört. dört ile çarptım. on altısı erkek. otuz altıdan on altıyı çıkarttım. yirmisi o zaman kızdır. Sınıfta kaç kız vardır diyor. Direkt soru çıktı zaten. yirmi tane neyimiz vardır? Kızımız vardır dersiniz yedinci sorumuzda. sekizinci sorumuza geldim. Belkıs seksen liranın üç bölü sekizini Devran'a verirse Belkıs ve Devran'ın paraları birbirine eşit olur. Önce seksenin ne yapalım? Bir üç bölü sekizini bulalım. Değerimiz seksen bölü sekiz on, üç ile çarptım otuz. O zaman seksen liradan otuzu çıkarttığımızda direkt Belkıs'ın elli lirası kalmış. Devran'a da otuz lira vermiş ve paraları ne olmuş? Eşit olmuş. O zaman elli eşittir Devran artı otuz nitelemesini ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Buna göre Devran'ın başlangıçta kaç lirası vardır diyor. otuzu sola alırsam Devran elli eksi otuzdan ne çıkacak? yirmi T L olarak çıkacak. sekizinci sorumuzun cevabı nerededir? B şıkkındadır diyebilirsiniz. dokuzuncu sorumuza geldim. Bir yay çekildiğinde üç bölü yedi oranında uzamaktadır veya artmaktadır. Yayın boyu kırk iki iken çekilirse çekilmiş yayın uzunluğu ne kadar olur? İlk önce kırk ikinin ne yapalım? Bir üç bölü yedisini bulalım. kırk ikiyi yediye böldüm altı, üç ile çarptım on sekiz metre ne yapar? Uzar. E kırk iki metre yayın kendi boyu var. Bir de on sekiz metre uzarsa totalde altmış metrelik bir uzunluğa eşit olur. Dolayısıyla zaten uzunluğun değeri soruluyor. O da altmış metredir dersin. onuncu soruya geldim. Hacmi dört yüz seksen litre olan su deposunun iki bölü üçü su ile doludur. dört yüz seksenin ne yapıyorum? iki bölü üçünü alıyorum. dört yüz sekseni üçe böldüm. yüz altmış iki ile çarptım. üç yüz yirmi e, litrelik kısmı neymiş? Doluymuş. O zaman dört yüz seksenden üç yüz yirmiyi çıkarttığında direkt yüz altmış litrelik bir ne var? Boş kısım var. Şimdi depodaki suyun yedi bölü on altısı kullanıldığında yani üç yüz yirmisi doluymuş. Bunun yedi bölü on altısını ne yapacağım? Kullanacağım. Depoda ne kadar su kalır diyor. üç yüz yirmi çarpı yedi bölü on altıyı yazdım. üç yüz yirmiyi on altıya böldüm. yirmi yedi ile çarptım. Ne geldi? yüz kırk litre mi? üç yüz yirmi litreden ne yapacağım? yüz kırk litreyi çıkarttığımızda direkt yüz seksen litre ne yapar? Kalır şeklinde ifadeyi ne yapabilirsiniz? E şıkkında niteleyebilirsiniz diyorum.
on birinci sorumuza geldim. Yaş incir kurutulduğunda üç bölü yedi oranında azalıyor. Buna göre altmış üç gramlık incir kurutulduğunda ağırlığı ne kadara denk gelir diyor. İlk önce altmış üçün ne yapalım? üç bölü yedisini bir bulalım. altmış üçü yediye böldüm dokuz, üç ile çarptım. Ne geldi? yirmi yedi gramlık bir ne yapacak? Azalma olacak. yirmi yedi gram azalır diyorum. Peki yirmi yedi gram azalırsa altmış üçten ne yaptım? Direkt yirmi yediyi çıkarttım. Direkt otuz altı gram kalır şeklinde ifadeyi ne yapabiliriz? D şıkkında niteleyebiliriz diyorum on birinci sorumuzda. on ikinci sorumuza geldim. Ne bu? Bir tane grup var sanırım. Bir WhatsApp grubunda Matematiğin adlı ilacı adlı grupta sadece beş tane grup üyesi vardır. Şurada beş kişi var. Grupta kişi sayısı ha, iki yüz elli yedi katılımcı demiş. Gruptaki yöneticiler dışında kalan kadınların ve erkeklerin sayısının oranı dört bölü beşine denk. Kadınların sayısı erkeklerin sayısının dört bölü beşine denkmiş. Erkek çarpı dört bölü beş olarak yazarım. Şimdi ilk önce e, şuradaki grupta iki yüz elli yedi katılımcıdan bir beşi çıkaralım. Çünkü onlar hariç diyor. iki yüz elli iki tane katılımcı var. Şunları içler dışlar yapıyorum. beş tane kadın, dört tane erkekse bunları yirmide eşitlersem direkt ifade olarak şunu söyleyebilirim. Kadınlar dört x'lik bir grup olsun. Erkekler ne olsun? beş x'lik bir grup olsun. İkisini yirmiye eşitledim. Hemen ifade olarak buradan grubu topladığımızda iki yüz elli iki olması gerekiyormuş. dört x artı beş x eşittir iki yüz elli iki. dokuz tane x eşittir iki yüz elli iki. otuz olsa iki yüz yetmiş olur. ikiyi çık. Direkt yirmi sekiz olarak x'i ne yaptık? Bulduk. Şimdi bana sorduğu şey ne? Grupta bulunan, e, kadın sayısını soruyor. Hemen kadın sayımız neydi? dört x'ti. İfade olarak dört x'i yazdım. dört çarpı yirmi sekizden yüz on ikiyi işaretlerseniz yüz yersiniz. Cevap çünkü A değil. Neden? Çünkü şuradaki yöneticilerin içinde de bir bayanlar var. Kim var? Ee, Büşra var. Tuğba var. Bir de kim var? Sezin var. üç tane bayan var. Çünkü grup Serhat Atabey tarafından kurulmuş. O zaman yüz on ikiye üç tane bayanı da eklersem toplamda grupta yüz on beş tane bayan vardır. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır diyebiliriz son sorumuzda. Evet, bir sonraki kesir problemleri test ikinin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, matematikle kalın.